Evet başkanım, e, biraz da köyümüzü tanıtalım. Köyümüzün e, sınırları nasıldır? Coğrafi durumu nasıldır? Köyümüzde neler yetişir? Sanırım her türlü meyve, sebze yetişiyor.
Evet.
Köyümüz hangi ilçelere sınırdır? Hangi illere sınırdır? Hangi köylere sınırdır?
Yansıyor, yansıyor.
Coğrafi konumu nasıldır? Yaylamız var mıdır? E, bunlardan da bahsedebilir misiniz?
Tabii ki şimdi e, Kelkit Vadisi ile Erdemgırı arasında e, büyük bir coğrafi yapıya sahip köyümüz. Tokat Reşadiye Umurca köyüne, e, Koylisar Sarıkaya köyüne sınır, Mesudiye Çavdar Afan köyüne sınır, yine Reşadiye Fesile köyüne sınır. Böyle bir
Yeşilyurt köy, şey, Yeşilyurt veya Gökdere onlara da sınır.
onlarla da sınır. Evet, onları teşekkür ederim, evet, e, hatırlattığı için.
Koyulhisar, Yeşilyurt ve Gökdere.
Gökdere'yle Yeşilyurt'ta da sınır. Yani böyle geniş bir coğrafi yapısı var.
O kalem.
Fakat köyümüzün bu yapısının hepsi verimli değil.
Kalem bana alsın. Kalemi kalemi.
Siz de biliyorsunuz, gelip geçtikçe görürsünüz. E, taşlık, kayalık, orman içerisinde ama şirin bir köy. Yani şu ağacı bol, yeşilliği bol, yokuşu bol.
Ağacı bol, yokuşu bol.
Doğru, doğru söylüyorsunuz.
Yaylada çimeni düzü bol yayla.
Köyümüz hayvancılık, çiftçilikle geçimini sağlıyor. Biliyorsunuz bu konuşmamızın başında dört kilometreden bir su getirdik. Gerçekten eğri çimeni sarı çiçeği aratmayacak bir yer. Çam ağaçlarının içi, e, yemyeşil böyle çimenlik.
Çimen, çimen.
E, yani ova gibi diyeyim. Öyle bir şey ki aşağı merkez köyü tabi engebeli ama yukarı bizim yukarı Davni dediğimiz mezramız var. O su getirdiğimiz yer işte.
Kısmet olmadı, göremedik başkanım.
O, <laughs> İnşallah gideceğiz, göreceğiz.
İnşallah, inşallah.
Ee,
Zaten son sorumda bazı sorular soracağım. Çok zor soru olacak o da. Ee, o sorularla da e, kapatacağız zaten.
canı sağ olsun. Evet, böyle bir piknik yapmaya çok meyilli.
E,
Mesela o suyu getirdik bu sene Mesudiye'nin köylerinin çoğu sağ olsunlar bireysel pikniklerini, ailece yapılacak piknikleri öyle genel anlamda köy olarak değil ama e, ailece yapılan pikniklerini hep oralara gelmişler.
oralarda yapıyorlar.
Bunlar yani sevindirici bir haber. Oralara bir canlılık katıyor. O
Ulaşımı nasıl başkanım?
Şimdi ulaşım öyle iyi ki şöyle şu açıdan söylüyorum. D yüz karayolu köyün ortasından geçiyor. Daha bundan yukarı için
Yok, köy için demedim. Köy zaten evet, e, yaylamız için ulaşım yine köyün içerisinde.
yayla olarak değil mezra olarak düşüneceğiz orayı. Yani bizim arazinin aşağı yukarı çoğu orada. Mezra olarak. Fakat yüksek olduğu için yıl on iki ay orada kalma durumumuz yok. Kar kapattığı zaman yol iz kesiliyor.
Oraya yazın çıkmak için de
O zaman şöyle diyeceğiz. Manzaraya düşkün olanlar, bol bol resim çektirmek isteyenler, o güzelliği görmek isteyenler e, o mezramıza, köyümüzün mezramıza, yayla diyelim, yaylamıza gitmeli, gezmeli, görmeli.
evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Evet.
Daha sonra da gidip gezip gördüklerini de gidemeyen, göremeyen insanlara anlatmalı.
Anlatmalı. Bunu ben bütün Sugözü Köyü'nün gurbette yaşayanlara, çevre köylerimizin gelip görmelerini de rica ediyorum yani. Gerçekten orada bir doğa harikası. Gerçekten böyle temiz hava, temiz havası bol, yeşilliği bol, gölü var. O kadar güzel bir şey ki yani bunları anlatmakla bitmiyor. Herkesin gidip orada yerinde görmesini rica ediyorum yani.
İnşallah e, bizim vasıtamızla da
Tanıtmış olacağız yani.
gezecekler, görecekler.
İnşallah.
E, zaten kısmet olursa daha sonra da belki de bizler de gidip o güzel çekimleri e, tam böyle Mayıs, Haziran ayı arasında o gidip o çiçeklerin açıldığı zaman oralarda e, doğa daha bambaşka oluyor.
Evet, evet, evet. Evet. Derelerden sular o biçim akıyor. Çiçekler böyle çıkmış. Bahar mantarları çıkmış. O kadar güzel oluyor ki arazi bildiğin alabildiğine böyle çiçek, su, yeşillik, renk, rengarenk oluyor. O kadar güzel oluyor yani.
Başkanım, e, köyümüzü konuştuk, köyümüzdeki sorunları konuştuk, derneğimizi konuştuk. Ama köyümüzün bağlı olduğu bir ilçemiz var.
Evet.
Kolisar'ımız.
Evet.
Kolisar'ımız hakkındaki düşünceleriniz nedir? Özellikle e, mesela biz bazı şikayetler alıyoruz. Gerçi bizler gidip oradaki esnaflarımızla da konuştuk. İşte e, oradaki bulunan insanlarımızın e, işte marketler olsun, bakkallar olsun fiyatlarının yüksek olduğu bu nedenle işte Reşadiye veya Suşehri'ne gidip alışveriş yaptığı veya Mesudiye'ye gidip alışveriş yaptığı e, düşüncesindeler.
Veya Mesudiye.
E, sizler böyle bir üyelerinizden oraya gidip tatil yapanlardan böyle bir şikayet duydunuz mu yani? Ya işte Kolisar'da ürünler pahalı da biz gidip başka yerlere alışveriş yapıyoruz. Böyle duyumlar aldınız mı?
Şimdi öyle duyumlardan, pahalılıktan öte bir kere esnafın sıcak karşılamadığından yakınan ben bilhassa köylülerimize şahit oluyorum. Yani mesela adam temiz olsun, üç kuruş fazla olsun hani Anadolu deyimi, deyimiyle ona fazla bakmaz. Güler yüze bakar. Misafirperverliğe bakar.
Hoşgörüye bağlı. Zaten insanın doğasında da o vardır biliyorsun. Bir insana hani derler ya tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır diye.
Evet.
Bu esnaf olmak başka bir sanat. Şimdi bizim, ben şöyle bakıyorum. Ben yetmiş sekizde İstanbul'a geldim. Sene iki bin on iki Koyulhisar'da değişen iki tane şey var. Bir Tuğla Dağı'na hastane yapılmış, bir de oraya TOKİ ev yapmış.
Yok aslında başkanım, e, işte neden böyle görüyoruz biliyor musunuz? Şimdi Koyulhisar'ı ben çok iyi bilen bir insanım.
Evet.
Biz Koyulhisar'ı hep çarşı olarak görüyoruz.
Evet.
Ama Koyulhisar'da kaç tane mahalle olduğunu hiç kimse bilmiyor. Bunun tanıtımını biz düzgün yapamıyoruz. Yani sizler olsun, diğer köylüler olsun, ha, geliyor çarşının içinden alışverişini yapıyor. Hükümet binasında veya hastanede işi varsa işini görüyor, çekiyor gidiyor. Ama hakikaten Koyulhisar'ın e, Aşağı Kale Mahallesi olsun, Yukarı Kale Mahallesi olsun. Yukarı Kale zaten köydü, sonradan mahalle oldu. E, diğer Koyulhisar'a bağlı diğer mahallelerimiz var. Biz bunları tam olarak tanıtamıyoruz. Yapılan işlerimizi tam olarak tanıtamıyoruz. Mesela bir domatesimiz var diyoruz.
Evet.
Meşhur bir domatesimiz, domatesimiz var diyoruz. Bunun tanıtımını yapamıyoruz. Erişmen yaylamız var diyoruz. Ee, birazdan onu da soracağım Sivas tanıtım günleriyle ilgili. Sivas'ta şu anda turistik bölge olarak en olumlu yer, en uygun yer Erişmen Yaylası.
Doğa harikası.
Doğa harikası. Ee, biraz önce siz de bahsettiniz kendi yaylanızdan, mezranızdan.
Evet.
Ee, çiçekler açtığı zaman bambaşka oluyor. Erişmen Yaylası da o şekilde ama Erişmen Yaylamızı biz hala turistik bir bölge ilan ettiremedik. Sivas tanıtım günlerine bakıyorsunuz.
Doğru söylüyorsun.
Kangal'ın affedersiniz köpeği, kaplıcaları, işte Sivas'ın çifte minaresi, işte e, değişik ilçelerin e, ün almış e, figürleri, resimleri davetiyelerin üzerine, billboardların üzerine yapılıyor. Ama Erişmen Yaylamız var, bizim turistik bir bölgemiz. Bu bölgemizi biz ön plana çıkartamıyoruz. Bunun çalışmasını yapamıyoruz. Ha bizler istediği kadar tanıtımını yapalım. Ama önemli olan o yetkililerin, belediye başkanımız olsun, kaymakamlığımız olsun, diğer bürokratların olsun, bu bölgemizi artık turistik bir bölge haline getirmesi lazım. Oraya turistlerin gelmesi lazım. O zaman ne olacak? Koyulhisar ister istemez e, kalkınacak.
Evet.
E, bu konuyu şuna bağlayacağım. Koyulhisar'ımızda, ilçemizde ve köylerimizde artık nüfus iyice azalıyor. İyice azalıyor. Günden güne azalıyor. Bunun sebepleri nelerdir?
Nüfusumuzu artırabilmek için neler yapmalıyız? Dernek başkanı olarak siz belki de köyünüze çalışmasını yapıyorsunuz. İşte emekli olanlarınızı belki de köyünüze yazdırıyorsunuz.
Evet. Evet, aynen öyle.
Yazdırma gereğini buluyorsunuz. Çünkü sizin de sayınız düştükçe e, ne yapacak? Başka köylere bağlanacaksınız.
Öyle öyle.
Bu sefer ne olacak? Muhtarlık elinizden gidecek. E, bunun için herhangi bir çalışma yapıyor musunuz? Bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir? Görüşleriniz nelerdir? Bunlardan bahsedebilir misiniz?
Şimdi ben önce Koyulhisar'dan bahsedeyim. Şimdi Koyulhisar tanıtım için evet güzel Eğriçimen şenlikler oluyor. Ama senede bir sefer Eğriçimen şenliği oluyor, orada kalıyor. Ben buradan Sayın Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum. Belki kaymakamlığımıza, o işe emeği kim geçiyorsa hepsine, özel idareye e, teşekkür ediyorum. Ama bu bir sefer, senede bir sefer tanıtım yapmayla oralar tanınmıyor. Bunun zaman zaman bir sefer işte Eğriçimen şenliği olur. Ee, siz geçen sene çok güzel bir iş yaptınız buradan.
Kış gezisi, bahar gezisi.
Kış gezisi düzenlediniz. Ee, sağ olun, benim de işim vardı, gelemedim. Ne güzel gittiniz. Yani Eğriçimen böyle senede toplu oraya gidip gelmekle önce suçu biz Koyulhisarlar olarak kendimizde bulacağız.
Başkanım şöyle söyleyeceğim. Yani tanıtım için kişi, kişiselleştirmemek lazım. Yani herkesin fikrini alması lazım. Mesela biz şöyle bir fikir sunduk. Dedik ki ya Tozcan Turizm gibi, Hisar Turizm gibi şu an Rota Turizm kuruldu. Ee, otobüs şirketlerimiz var, otobüs firmalarımız var.
Evet.
Bakıyoruz bazı illerde, bazı bölgelerde otobüslerde giydirme yapılıyor. Yani oranın neyi ünlüyse, atıyorum Diyarbakır'ın kalesi.
Evet.
Diyarbakır'ın kalesini koyuyor. Ne yapıyor? Diyarbakır'dan otobüs çıkıyor, İstanbul'a kadar geliyor. Yoldan gelip geçen herkes görüyor.
Herkes görüyor mu? Evet.
Şahıs olarak yani ben kendimi söyleyeyim. Ben şöyle bir teklif sundum. Dedim ki bakın resmi prosedürünü bilmiyorum. Bunu sizler rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Biz bu firmalarımızla konuşalım. Bu otobüslerimiz üzerine erişmen yaylamızı, domatesimizi nasıl nasılsa nasıl giydirilecekse işte arka tarafına sağ arka tarafına otobüsün yan bölümünde yan bölümüne küçük bir şeyse küçük bir şey.
Karpuzunu, kavununu hepsi yetişiyor mesela.
Yani prosedürünü bilmediğimiz için böyle bir şey yapsak dedim. dokuz yüz kilometre otobüs geliyor, dokuz yüz kilometre geri gidiyor. Yani burada gören insanlar ya Erişmen Yaylası nasıl bir yermiş, Koyulhisar nasıl bir yermiş, bu nerenin domatesi merak etsin, arasın, tarasın, internetten bulsun, şuradan bulsun, gelsin ziyaret etsin. En güzel tanıtım, bedava tanıtım bu.
Aynen öyle. Katılıyorum başkanım.
Bunu değerlendiremiyoruz. Yani bu konu hakkında sizler de fikir sunabilirsiniz. Davut Bey buyurun.
Benim de bir fikrim şöyle bir fikrim var. Ee, gerçekten e, bizim doğudan bütün arabalar bizim o bölgeden geçiyor. Sorduğumuzda Reşadiye'yi tanıyorlar, Suşehri'ni tanıyorlar ama Koyulhisar'ı bilen gören yok.
Benim şöyle bir fikrim var. Ben de Koyulhisar'da altı yedi yıl orada kaldım ama nedense bizim Koyulhisar e, o ana yola uzak olduğu için şu anki yatırımlar genelde yukarıya doğru yatırım yapılıyor. Şimdi gerçekten de Aşağı Kale olsun, Üç Yol kazası olsun, Koyulhisar oraya bağlansa, biraz daha yakın olsa, yol üstü olsa da ha burası Koyulhisar dense, görünse belki otobüse geçse uğrayacak, alışveriş yapılacak.
Biraz önce zaten bakın onu söyledim. Dedim ki Sugözü köyümüz, Sugözü köyümüz, işte Bahçe köyümüz, Sugözü köyümüz, Yeşilyurt, Gökdere, işte oradan devam ediyorsunuz.
En büyük problem bence bu yani.
İşte yukarıda Sarıkaya falan kalıyor. Hadi onlar yukarıda kalıyorlar.
Biraz uzak kalıyor.
Ş- Aşağı Kale, Şeyhler Mahallesi, Yukarı Kale bizim Koyulhisar'ın bir göstergesi olması lazım.
Yani.
Yukarıya giremeyen insanlar, şehir merkezine giremeyen insanlar orayı Koyulhisar olarak görmeleri lazım.
Yani oralara bir yatırım yap.
Onun için yatırımları oralara yapılmalı lazım. Ama e, sanırım o da şu nedenle e, o bölge, yani Aşağı Kale olsun, e, Şeyhler Mahallesi olsun, o bölge fay hattı üzerinde bulunduğu için sanırım büyük ihtimalle onun için aşağı inilmiyor.
Evet, büyük, en büyük şeyimiz o.
Şimdi orada yapılan duble yollar falan var. Belki o zaman e, ilçemiz daha da gelişecek.
İnşallah.
E, şunu sormuştum başkanım, onun cevabını e, alamadım. Köyünüzün nüfusu sizin de düşüyor.
Evet.
E, nüfus çalışmalarını yapıyor musunuz?
Şimdi onu şöyle e, muhtarımızla bu Ramazan bayramında köye gittiğimizde idare heyetiyle falan yaptığımız toplantıda bir gündeme getirdik. E, ama bir genel toplantı, İstanbul'daki bir genel toplantıda daha bu olayı net bir şekilde halka duyuramadık. Ama işte buradan köye yazları giden insanlara şöyle bir telkinde bulunuyoruz. Abicim bak gidiyorsunuz oraya, emeklisiniz. Bunu nüfusun oraya götürür, götürmenin en uygun hali e, emekli insanların nüfusunu köye alın.
Bir zararı da yok zaten. Onlar için bir zararı da yok. İkinci bir adres gösterebiliyor.
Hem köyümüze nüfus çoğalsın, hem Koyulhisar'ın
Nüfusu artsın.
Sivas'ımızın İller Bankası'ndan geleceği paydan bizim köyümüze de fazla düşer, öbür köye de gider. Yani bu konu hakkında daha resmi, net bir şey yok ama telkinlerde bulunuyoruz.
Şu anda e, başkanım, şu anda beldeler olsun, ilçeler olsun hakikaten çok büyük çalışmalar var. Yani beldelikten, ilçelikten düşen yerlerimiz var.
Evet.
Mesela e, Sivas e, Suşehri Çataloluk Beldesi beldelikten düştü. Köylüye galiba şu anda. Tam olarak hatırlamıyorum ama belediyesi elinden gitti.
Evet.
E, Sivas tanıtım günlerinde bunu dile getirdiler. İşte içimiz kan ağlıyor. E, böyle böyle oldu. İşte hakkımızı geri istiyoruz falan. Şimdi onun için e, zaman kaybetmeden bu insanlarımıza ulaşıp bir an önce ne gerekiyorsa onu yapmamız gerekiyor.
Evet.
E, bu konuyu bağlarken Biraz önce bahsettik. Sivas Tanıtım Günleri.
Evet.
Sizler de yönetim olarak katıldınız. Muhteşem bir kalabalık vardı. Yaklaşık beş yüz elli bin, altı yüz bin kişinin geldiği söyleniyor. E, gezmekte zorlandılar.
Evet.
Hatta e, sevgili abimiz Erol abimizin şekeri de düştü. E, gezemedi çünkü. O kalabalıktan gezemedi. E, gerçekten yoğun bir kalabalık vardı.
Evet, evet.
Bu konu hakkında neler söylemek istersiniz?
Şimdi ben Sancaktepe Belediye Başkanımız Sayın İsmail Erdem Bey'e Feshane'de bu Sivas günlerini düzenlediği için teşekkür ediyorum. Gerçekten Sivas'ın İstanbul'da var olduğunu Feshane'de Sivaslılar gösterdi. Oraya gelenlere de ayrıyeten teşekkür ediyorum. Ama e, o Haliç Köprüsü oluyor değil mi o köprü? Haliç Köprüsü ile Eyüp arasında biz bir saatte geçemedik. Şimdi böylesine bir İstanbul'da üçte biri Sivas'ın var. Öyle mi söylüyor?
Yani.
Aşağı yukarı. Böyle bir günün o dar bir yere sıkışması, o kadar kalabalığın olması beklenmiyor muydu bilmiyorum ama ben şimdiden sonraki öyle Sivas tanıtım günlerinin, bunun için söylüyorum, oradaki insan yoğunluktan sıkıldı, alışveriş yapmadan çok gidenler oldu.
Evet.
Bu he, ya abi nefes alamıyor.
Gezemedi ki. Ben kendi kulaklarımla duydum.
Çünkü, çünkü he, adam bakıyor böyle arkadan bakıyor, göremiyorsun.
Standı göremiyorum ki dedi, bir şey alın dedi. Çıktı gitti.
Bu işi gerçekten yapanlara teşekkür etmek lazım.
Şimdi başkanım o, o konuda şunu söyleyeyim o konuda.
Bir emek var ortada. Bu yerin
Ee, birinci yıl biraz e, ilk defa yapıldığı için sönük geçti.
sönük geçti.
İki, iki, geçen sene iyiydi.
Geçen sene de biraz
iki yüz bin kişi falan.
evet.
Bu sene bekleniyordu aslında. Bu kadar kalabalık olacak. Tarihi de iyi bir tarihti. Bu kadar kalabalık olacağı beklenmiyordu ama beş yüz elli bin kişinin geleceği beklenmiyordu açıkçası. Sadece Sivaslı değil zaten. Oraya çok değişik yörelerden insanlar da geldi. İsmail Erdem Başkanımız da zaten e, röportajlarımızda şunu söyledik. Başkanım artık buraya sığmıyoruz. Artık biz e, stadlarda.
Ben oraya geleceğim işte.
Heh.
O onu onu söyleyeceğim. Bir de arkasından başka bir şeye bağlayacağım. Bu gerçekten muhteşemdi. Ya biz diğer illerin yaptığı tanıtım günlerine gitmiyoruz ya da bizimki çok kalabalıktı.
Yok. Çok farklıydı.
Yok yok.
Şimdi biz Sivaslılar olarak demek ki bir, bir Sivaslı bir şey yaptığı zaman demek ki birleşiyoruz.
İlk defa birleştik.
Ben buradan Sivas halkına sesleniyorum. Siyasi görüşü ne olursa olsun. İstanbul'da demek ki Sivaslı'nın bir gücü var. Bir tane de Sivaslı belediye başkanı var. Bu bizim Sivaslılara yakışmıyor.
Ya partilere yakışmıyor, gücümüzü göstereceğiz, bastıracağız diyeceğiz ki arkadaş benim bu kadar Sivaslım var. İstanbul'da ben atıyorum on tane belediyelik istiyorum. Oyumu da vereceğim. Ya da siyasilerimiz mi girmiyor?
Başkanım onu
Yani burada bir çelişki var. Burada önümüzdeki
iki bin on üç
on dört Mart.
on üçü Mart yirmi sekiz mi?
Mart iki bin on dört Mart. On dört.
Kaçında?
iki bin on dört Mart.
on dördü mü? iki bin on üçün Mart'ında diyelim bir seçim var.
iki bin on dört.
iki bin on dört
on dördün Mart'ında bir seçim var.
on dört.
Şimdi burada Sivaslıyız, Sivaslıyız. Gücümüz bu. altı yüz bin kişinin şeye gitmesi hiç önemli değil.
geldiğinden bahset.
Oraya varması hiç önemli değil. Sivaslı'nın söz sahibi olması benim için çok önemli. Buradan yola çıkarak şimdi bizim siyasilerimiz otursun bir düşünsün. Siyasi parti başkanlarımız da otursun bir düşünsün. Bu işlere gönül veren Sivaslılar da otursun düşünsün. Kim hangi Sivaslı nereden aday olursa olsun burada A parti B parti gözetmeden birleşip o Sivaslı'yı desteklememiz lazım. Şimdi Sancaktepe'de e, Sayın İsmail Erdem Bey sen bana oy vermedin diye öbür Sivaslı'yı kapısından geri çevirmiyor.
Yok. Tabii ki.
Yani bütün
Sivas'ın haricinde bütün diğer illere de zaten mecburen görevi
yani işte o, onu o, onu söylemeye orada kim yaşıyorsa onlara hizmet ediyor. Ama öncelikle Sivas oluyor. Ben buradan bir daha bir daha altını çizerek sesleniyorum. iki bin on dört seçimlerinde Sivaslı İstanbul'da sesini en az beş tane sesini duyursun.
en az beş tane.
beş belediye başkanlığını bura Sivas'ımızın etkili, yetkili insanları bu konuyu otursun. altı yüz bin kişinin onlar bu işin önünü açtı. Biz onların dediği yere geldik. Doldurduk orayı. Bizim de şimdi istediğimiz en az beş tane belediye başkanlığı.
Başkanım çok büyük bir gücüz. Hakikaten çok büyük gücüz.
Evet. Evet.
Mesela Kolisar olarak dernekler olsun, faaliyetler olsun hakikaten e, diğer ilçelerden gıptayla bakıyorlar.
Evet.
Aramıza girmeye çalışıyorlar. Belki de bizi bölmeye çalışıyorlar.
Evet.
Bizi aralarına almaya çalışıyorlar. E, mesela Kağıthane bölgesi yüzde on üç buçuk Kolisarlı'nın oyu olan bir bölge. Kolisar demek Sivas demek.
Yani.
Sadece Kolisar için bahsediyorum.
Evet.
Ama Kağıthane bölgesinde Kolisarlara verdikleri şu. Atıyorum e, Mehmet Demirci, gel şu başkanın şeyi partinin ilçe başkanı ol. İşte Murat Kendirli, sen şu partinin ilçe başkanı ol. Bir ara Kağıthane'de tam dört tane ilçe başkanı vardı partilerden. Hepsi Kolisarlıydı. Amaç ne?
Amaç o insanları oy almak değil, o parçalamak.
O yolda. Parçalama. Bölmek.
Belli amaç parçalamak.
Ha, değişik partilerde ilçe başkanları.
Tabii canım değişik.
Ha.
Yani şu an bile mesela e, AK Parti Kağıthane İlçe Başkanı Sami İlhan, Büyük Birlik Partisi
Anlayamadım ben onu, pardon.
Adem Mamaç, Boyalı köyünden.
İlçe Başkanı Adem Mamaç, e, Boyalı Köyü'nde. Daha e, önce Milliyetçi Hareket Partisi'nden Mustafa Genç Başkanımız vardı. Yani bu insanları dördünü öyle bir plan yapılıyor ki ya biz bunları dörde oyunu bölersek aradan biz çıkarız ve o şekilde oldu.
Çıkarız.
Artık yine söylüyorum, üzerine basa basa söylüyorum. Dernekler olarak, federasyon olarak, Korisal olarak, Sivas olarak sesimizi duyurmamızın zamanı geldi geçti diyoruz.
Evet.
Tek ses olmak.
Evet, Sivas tanıtım günlerinde geçtikten sonra şimdi başkanım eee, olan genel kurul toplantısını yaptınız. on dört eee, Ekim iki bin on iki tarihinde ama eee, aday çıkmadı.
Evet.
Mecburen e, yönetim kurulu olarak sizler devam etmeye e, başladınız.
Evet.
Daha doğrusu hizmet etmeye çalıştınız. Gerçi e, aday çıkmadığı için siz de tabii ki biraz kendinizi çektiniz.
Evet.
O dönem içerisinde e, herhangi bir hizmet yapma şansınız da olmadı. Çünkü bir kararsızlık vardı. Ne olacağı belli değildi.
Aynen öyle.
Şu anda da yirmi üç Aralık iki bin on iki tarihinde e, olağanüstü genel kurul toplantısı yapacaksınız.
Evet.
Neden olağanüstü genel kurul toplantısı yapma gereği duydunuz?